Evet, merhaba arkadaşlar. Bugün size e, deri işlerinde kullandığım bıçaklarımı göstereceğim ve bu bıçakları nasıl bilediğimi anlatmaya çalışacağım. Bıçaklarım bunlar. En çok kullandıklarım. Genelde şu bıçağım yani çok ince ayrıntıları keserken kullandığım bir bıçağımdır. Kretuar bıçağı olarak geçer. Şu şekil ağzı açılır. Şu bıçağı değiştirilebilir. Köreldiği zaman atabilirsiniz, değiştirebilirsiniz. Ama ben köreldiği zaman yine bileyerek kullanıyorum. Hani ilk taktığımdan daha bile keskin yapabiliyorum. Hani bazen açılan sıfır bıçaklar, taktığım bıçaklar daha kör oluyor. Onları mutlaka bilemek gerekiyor. Hani bunu mutlaka bileyerek kullanıyorum. E, bu bıçağım standart dericilerde bulabileceğiniz pelteko bıçak. Şu iki parçadan oluşur. Bir maşası vardır. Bir de normal karbon çeliğinden yapılma bıçağı vardır. Bu diğer bıçağa göre bu bıçak biraz daha kalındır. Hani daha kaba işlerde kullanırım ben bunu. Mesela büyük parça derileri işte ayırırken, bölerken, hani ucu kolay kolay yamulmayacağı için, bükülmeyeceği için daha sert derilerde, daha büyük işlerde kullanırım. Maşasına şu alt taraftan takılır bu şekilde. Şu bıçak boyu ayarlanarak arka taraftan maşası kapatılıyor. Bu şekil şuradan sıkıştığı için bıçak hani rahatlıkla bu şekil kesme işlemlerinde kullanılabilir. Şu iki bıçağımı da e, kenar inceltmelerinde kullanıyorum. Bunlar biraz kalındır. Kalın bıçaklar. E, derinin kenar inceltmelerinde kullandım veya kenarı ovalleştirirken bu şekil kestiğim bıçağımdır. Bunu yine aynı şekil kenar inceltmelerinde kullandığım bıçaktır. Bu bıçakların tek tarafları açıktır ağzı. Bu tarafları tamamen düzdür. Diğer tarafları eğimli olarak ağzı açılmıştır. Şimdi bunların bileme işlemlerini göstereceğim ben size. Ee, bileme işlemi yaparken nasıl bilemeyeceksiniz? İlk başta onu göstereyim ben size. Şu taşları kullanmayacaksınız. Bu taşlar e, genelde kaba bileme taşları. E, bununla genelde hani ekmek bıçakları, mutfakta kullandığınız bıçaklar, işte baltanın ağzı vesaire onlar açılabilir. Bu biraz daha ince bir taştır. Girit taşıdır bu. Yağ taşı. Yani biraz daha pürüzsüz bir yüzeyi vardır gördüğünüz gibi. Hani buna da sürtmeyin. Yani çünkü tam düz bir yüzeyi yoktur.
Hani bununla genelde dediğim gibi mutfak bıçakları, balta, işte, e, kaba bıçaklar bilenir. Bunları kesinlikle kullanmıyoruz. Hani bileme dediğimiz zaman aklımıza ilk bunlar geliyor ama bunları deri işlerinde kullanmamamız gerekir. Ben deri işlerinde kullandığım bıçaklarıma şöyle kendime bir masat hazırladım. Şöyle bir tahta parçası. Üzerine vaketa deri yapıştırdım. Vaketa derinin arka tarafını yapıştırıyoruz bu yüzeye. Şu arka yüzeyine de in-, çok ince bir zımpara yapıştırdım. Hani eğer şöyle parmağınızda sürterseniz bir çapak vesaire bir şey hissederseniz, hani bu çapak ilk başta bu zımparayla çapağı alın sürterek ileri geri. Daha sonra çapak yok olduktan sonra deri masat üzerinde daha da keskinleştirebilirsiniz. Yani sadece o hissettiğim çapakları almak için bu şekilde ince bir zımpara yerleştirdim buraya. Hani bu ince zımparayı kullanmasam, e, deri masat üzerinde de alır o çapağı ama hani daha fazla sürtmem gerekiyor ve her sürttüğümde o çapak deriyi çizeceği için burada çizikler de oluşur. Şimdi deri masatımızı hazırlama işlemi, e, bu şekil bir ağaç parçasına vaketa derinin arka tarafını yapıştırdıktan sonra bu deriyi, e, metal parlatıcı yedirmemiz gerekiyor. Şimdi metal parlatıcı bu şekil, e, yapı marketlerinden alabiliyorsunuz. Hani bunun amacı şudur, hani bir metal bir yüzeye sürtüp herhangi bir bezle parlatma amaçlı kullanılır. Yani parlatmada metalin üzerine çok ince bir tabakayı alır. İnce tabakayı aldıktan sonra ona alt tabakada bir parlaklığın yüzeye çıkmasını sağlar. İşte biz de bunu, e, deri masatımıza sürüp yedirdikten sonra bunu bileme işlemi yaparken hani çok az, yani çok yani gözle görülmeyen bir yüzeyi üzerinden aldığı için, parlatma amaçlı yüzeyinden aldığı için, iki taraftan da aldığı için mükemmel bir keskinliğe ulaştırmış oluyoruz bıçakları. Şimdi ilk başta metal parlatıcıyı sürelim. Beyaz renktedir genelde. Her yere güzelce yedirmemiz gerekiyor. Tabii metal parlatıcı değil de, e, bu pasta polişlerde kullanılan kimyasalları da sürebilirsiniz. Bunu bu şekil parmağımla yediriyorum.
Bu deriye zaten bıçağı sürdükçe, biledikçe bu daha da yedirilecektir zaten deriye. Zaten bıçağımızı buraya sürttükçe bıçaklarımız karbon bıçağı olduğu için karbon bıçağındaki karbonları yüzeyinden alıp masanın üzerine yapıştıracağı için bu bizim sürdüğümüz metal parlatıcı zamanla siyah bir hale gelecektir. Siyah ve parlak bir hale gelecektir. Ee, şimdi masatımızı hazırladıktan sonra kabaca size nasıl yapılacağını göstereyim. Yani en kalın bıçağımla göstereyim. Hani şurada gördüğünüz gibi bunun ağzı tek tarafı açıktır. Diğer tarafı düzdür. Yani şuradaki ağız açık eğimini vererek ve ağzın zırt tarafına doğru sürtmemiz gerekiyor. Şu şekil ağzın eğimi bu tarafta. Şu şekil dayadıktan sonra masatımıza şu eğimi veriyoruz bu şekilde. Eğimi verdikten sonra sürtüyoruz. İle sürtüyoruz gördüğünüz gibi. Ucundan sonuna kadar sürtüyoruz. Görüyorsunuz sürttükçe metalden parçalar alıyor ve parlatıcı biraz siyahlıyor. Gördüğünüz gibi biraz parladı ucu. Şimdi bu tarafa yaptığımız adet kadar arka tarafına da aynısını yapmamız gerekiyor. Arka taraf tamamen düz olduğu için düz bir şekilde yerleştiriyoruz. Hazır hale geliyor. Buna da yine aynı şekilde bu bıçağımızda şurada ağzı açık tarafını bu şekilde dayayıp bir açıyla bu şekilde sürtüyoruz. Yine aynı şekilde arkasını çevirip bu şekil çekiyoruz. Peltoka bıçağında görüyorsunuz iki tarafı da ağzı açıktır. Bunu bu şekilde yerleştirdikten sonra açıyı veriyorum. Yani tamamen yapıştırıyorum gördüğünüz gibi.
Bu şekilde sürtüyoruz. Yani bunu yapa yapa alışacaksınız zaten. Yani çok soru geldi. Diğer videoların altına da eklemiş bazı arkadaşlar. Hani nasıl biliyorsunuz diye. Bunu zamanla alışacaksınız. Yine ters taraftan sürteriz. Bu peltoka ilk geldiği zaman çok çok keskin olmaz ağzı. Hani ilk satın alırsınız, gelir. Videolardaki gibi çok keskin olduğunu zannedersiniz ama hani ilk deriye vurduğunuzda deriyi çizer. Deriye yani beş altı dokunuşta kesersiniz falan. Bu şekilde mutlaka bilemeniz gerekiyor peltokoyu. Zaten bu şekil bıçağı masata vurduğunuz zaman zaten hissedersiniz bilendiğini. Hani çok yumuşak, kaymak bir şekilde kaydığı zaman, herhangi bir pürüz hissetmediğiniz zaman onun mükemmel bir keskinliğe eriştiğini hissedersiniz. Tabii masatımız da bu şekilde metal parlatıcılar üzerinden çıkabilir. Hani ilk taktığımızda mesela şu siyah kısmı şu an yapıştı. Buradakiler kazındı. Hani bunları dökebilirsiniz çöpe. Hani bu zamanla oturacaktır. Yani zamanla çok güzel bir hale gelecektir bu masat. Başta bu üzerindeki dökülen parlatıcıları atabilirsiniz. Bu şekilde temizledik. Masatımızı gördünüz, anladınız zaten. Herhangi bir zorluğu yok. Şimdi bıçaklarımızın testlerini yapalım. Mesela bu bir sekiz milimetre tabağı renk yağlı deri. Mesela en sevdiğim bıçağım. Bununla yani şekiller oluşturmak için şöyle ayrıntılı şeyler kesmek için kullandığım bir bıçağımdır. Gördüğünüz gibi tek vuruşta kesmeniz gerekiyor. Ki burada pürüzsüz bir yüzey elde edesiniz. Pelteko bıçağım da bir vuruşta bu şekil kesmeniz gerekiyor.
Çakılınızı da bileyebilirsiniz. Mesela bu opinel bir çakıl. Çakınızı da bu şekilde sürtebilirsiniz. Bıçak bileme işlemleri bu kadar. Sorunuz varsa videonun altına yorum yazabilirsiniz. Cevaplamaya çalışırım. Farklı şeyler isterseniz onları da cevaplamaya çalışırım. Genelde e, derinin üzerine delik delerken nasıl deliniyor, neyin üzerinde vurarak deliyorsunuz gibi sorular geliyor. Hani genelde vurduğunuz zaman hani ben bu işi evde yapıyorum, alt kat komşuya ses gitmesin diyorsanız bundan sonraki videoya onu hazırlayacağım. Hani bir kısa bir video, bir beş dakikalık bir video hazırlayacağım. Hani nasıl delik deliyorum, ses yapmadan, diğer komşuları rahatsız etmeden nasıl delik deliyorum diye. Onu da takipte kalın. İyi günler, sağlıklı günler.